Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal yüreği dikkatli okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar, birleşim mühendislik istemizde beraberiz. Gördüğünüz üzere burada gelen sas ile beraber arkadaşlar destekleri bir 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 düşürmeye devam ediyor. Direnç olarak tabii ki de burada bir kırılmalar arkadaşlar söz konusu. Dirençlere bir şöyle değme söz konusu. Fakat şimdi BIST'in de bu değer kaybı ile ver arkadaşlar. Yüzde beşlik bir kayıpla. Ben gözümüzü şuraya dikmemizi sağlayayım arkadaşlar. Şuraya bir çizgi atalım. Sizlerle beraber videomuzun içinde. Burayı açıp izlersiniz daha sonra. Burada önemli bir seviyemiz oluşmuş. Bu 33.04 seviyesi ee, arkadaşlar artık durumların en kritik olduğu yer burası. Burayı da deneme ihtimali var. Çünkü hem bu tablo hem de şu indikatörün çalışmasıyla beraber durum artık çok kritik. Dediğim gibi sizlerle beraber 33.04 seviyesini gözleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi kanala abone olmayı unutmayın.